Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hırkamızın lastiğini hazır triko lastiklerde olduğu gibi kapatma tekniğini göstererek bitireceğim arkadaşlar. Bu bölümde kollarının yapımını ve kolun montajını beraber çalışacağız. Aynı zamanda lastiğimizin kapatma tekniğini de birlikte çalışacağız. Bir önceki videoda arkadaşlar bu lastik takmayı birlikte çalıştık. Orada ben normal şiş ile kapatma tekniğinde size gösterdim. Şu anda da bu iğne yardımıyla triko lastik kapatma tekniğiyle bu lastiği kapatacağız ağzını. Sizinle birlikte bu tekniği beraber çalışacağız arkadaşlar. Eğer bu teknikle çalışmak istemezseniz normal kendi bildiğiniz bir teknikle de kapatabilirsiniz lastiğinizi. Biz hırkamızın diğer iki hırka çalıştım arkadaşlar ben. Bir yeşil, bir bu renkte çalıştım. Diğerinde çiçek deseni uyguladım üzerine. Bunun üzerine de bulut çalışacağız. Ben her iki modelin de yapılışını size videolarımda ayrı ayrı çekerek anlatacağım. Hem çiçek yapılışını hem bulut yapılışını. Siz isteğe bağlı olarak çiçeklerinizi ve bulutlarınızı istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz. Benim yaptığım bu hırka üzerinde herhangi bir süsleme istemediği için ben üzerinde montaj yapmayacağım. Sadece bulutun yapılışını göstereceğim. Siz kendiniz istediğiniz yere montajını yapabilirsiniz. Şimdi hemen bu iki ters iki düz lastik, triko lastik kapatma tekniğini beraber çalışalım. Bu teknik için bir tane yün iğnesi ve bir tane ayraca ihtiyacımız var arkadaşlar. Aynı zamanda bu videoyu ben sade tek olarak da kanalımda yayınladım. Eğer isterseniz o şekilde de o videomu izleyerek de kapatabilirsiniz. İsterseniz buradan da bakarak kapatabilirsiniz. Toplamda bir 2 metre uzunluğunda ip bırakıyorum burada kalan ipimin ucunu ve iğneme takıyorum. Bu kapatma tekniği aynı zamanda çoraplarınızın, örme çoraplarınızın ağız kısımlarında da uyguladığınızda çok daha rahat ve esnek oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyorum. Burada iki tane düz ilmeğim var. Bu iki tane düz ilmeğimin ilk önce şu şekilde ve sonra da diğerinin şöyle arkasından girerek ikisinin içinden çıkıyorum.
Burada düz ilmekleri karşılıklı birbiriyle buluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar şöyle arkaya dönüyorum ve şurada ilk baştaki düz ilmeğimi şuradan takıyorum ve tekrar şuradaki düz ilmeğimi şu şekilde içinden geçiyorum. Bakın şöyle içinden geçiyorum ve tekrardan çıkıyorum. Şimdi bu ilmeğimi şişimden düşürdüm. Burada bir tane ters ilmeğim var. Bu bir tane ters ilmeğime hemen iğnemi takıyorum, bekletiyorum. Şimdi arkadaşlar bu düz ilmeğimin hemen şu diktiğiniz iple karıştırmayın. Şu ilmek bakın şöyle ve hemen yandaki bakın iki düz. Burada da düz var, burada da düz var. Hemen bunu arkadan şöyle takıyorum, iğnemi çıkartıyorum. Şu ikisi beraber birleşecek. Bu şekilde ikisini birleştirdim. Şimdi tekrar şöyle alıyorum. Bakın buraya işaretleyiciyi iliştirmiştim. Şimdi onu çıkartıyorum. Hemen bu ilmeğimin içinden iğnemle geçiyorum. Sonra tekrar şuradaki ilmeğime takıyorum arkadaşlar şöyle. Evet. Şimdi bu şekilde birleştirdim. Tekrar buradaki düz ilmeğimle şuradaki düz ilmeğimi birlikte alıyorum. Burada iplerimiz karışabilir. Biraz uzun bıraktık çünkü. Evet. Şimdi şuradaki şu kamerayı şöyle sabitleyelim. Şimdi buradaki düz ilmeğime batırıyorum arkadaşlar. Şimdi şu aradaki ters ilmeğimi yine ne yapıyorum? İşaretimde bekletiyorum. Çünkü şu iki tane düz ilmeğimi birleştirmem gerekiyor. Şu şekilde alıyorum.
Diğer düz ilmeğimi şöyle ikisini beraber alıyorum. Tekrar ipimi çekiyorum. Buradaki ipi fazla geniş bırakmamanız gerekiyor, açılmaması için. Şimdi arkayı döndürüyorum. Tekrar arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Şuradaki düz ilmeğimle bu işaretleyicimdeki ilmeği şu şekilde bakın, şuradaki düz ilmeğimle işaretleyicimdeki ilmeğimi birlikte alıyorum. Tekrar hemen yine şurada düz ilmeğim var. Buradaki düz ilmeğim ve şurada hemen yandaki düz ilmeğimi beraber alıyorum. Yine ipimi çıkartıyorum. Tekrar arkayı döndürüyorum. Hemen şurada düz ilmeğim var ve burada düz ilmeğim var. Bunların ikisinin içinden şöyle bakın takarak çıkartıyorum. Aynı işlemi nakarat yaparak sona doğru gidiyorum. Hemen yine bu tek kaldı burada. Bunu hemen takıyorum. Ne yapıyorum yine? Buradan hemen düz ilmeklerimi şöyle iğnemi takıyorum. Tekrar bunun da şöyle arkadan girerek onu da çıkartıyorum. İkisini beraber topluyorum şöyle. Yine arkaya dönüyorum. Şöyle arkadaşlar şuradan diğer düz ilmeğimle şuradaki işaretleyiciye taktığım ilmekleri beraber alıyorum. Tekrar işaretleyicimi aldım. Yine bu ilmeğimle şu ilmeğimi birlikte alıyorum. Ne yapıyorum? Tekrar arkaya dönüyorum. Buradaki ilmeğimle buradaki ilmeğimi beraber alıyorum.
Öne döndüm, yine bu ilmeği hemen alıyorum. Çünkü şu anda onun eşleşebileceği başka bir ilmek yok. Hemen buradaki düz ilmeğimi ve buradaki düz ilmeğimi beraber alıyorum. Tekrar arkadaşlar arkaya döndüğümde buradaki, şuradaki ve hemen bu yandaki ilmeklerimin içinden geçiriyorum. İşaretleyicimi aldım. Tekrardan buradaki ilmeğimle bu ilmeğimi beraber alıyorum. Arkadaşlar bakın şöyle bu şekilde kapanmış oluyor. Şimdi siz bütün ilmeklerinizi kapatın. Ben kolun yapılışına geçeceğim. Daha sonra kolu gövdeye nasıl birleştireceğiz onları beraber çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben lastiklerimin tamamını kapattım. Şu şekilde olduğu gibi. Şimdi kolumuzun yapımına geçelim. Arkadaşlar kolumuzu daha önceki videomda da söylediğim gibi 32 ilmek başladım ve üstten 30 tane ilmeği bir anda arttırdım. Yani bir tane tek ördüm. Şişimin başına dolayarak bir tane arttırdım. Bir tane tek ördüm, bir tane arttırdım. Bu şekilde 60 ilmeğe ulaşmış olduk. Kolumuzu hiçbir şekilde sağından ve solundan arttırmalar yapmadan ilerledik. Arkadaşlar kolumuz şu şekilde biraz geniş olmasını istedim ben. Ama bu crop hırkalarda olduğu gibi çok aşırı geniş olmasını da istemedim. Tam orta genişlikte şu şekilde. Yani ne çok geniş ne de çok dar. Şöyle bitmiş halini ben genişlik olarak vereyim size. Şöyle 20 santim arkadaşlar genişliği. Kolumuzun boyu da siz yine yapacağınız kişiye göre ayarlayın. Şöyle koltuk altından 53 santim kol oldu arkadaşlar. Burada kol düşük kolu yaparken biz normalde hiçbir şey yapmadan düpdüz ilerleriz ve birden kesim yaparız. Böyle kesimlerde kolun altı çok fazla oluyor, üstü kısa geliyor arkadaşlar. Ben de şöyle bir teknik yaptım. Bakın şöyle koyduğumda onu fark edeceksiniz. Şöyle bakın koyduğumda şöyle bir eğim olduğunu fark edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben size bu eğimi nasıl yaptığımı göstereceğim. Kolda örerken şöyle dönüşler yaptım. Bu omza gelen kısım hafif yükseldi. Şöyle bakın. Şöyle 3 yerde 1, 2 tane burada, 2 tane de burada döndüm. Şu şekilde kolumuz oldu. Şimdi bu koldaki dönme işlemlerini beraber çalışalım sizinle. Şimdi arkadaşlar şuraya ipimi bağlıyorum. Bu işlemi isterseniz yapmayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Düz, düz bir şekilde keserek kolunuzu yerinize takabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Daha muntazam duruyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce ilmeğimizden şöyle diğer başa kadar, yani bu başta 2, 4, 6, 8, 10 tane ilmek kalana kadar örüyoruz. Arkadaşlar bu başta 10 tane 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane ilmek kalana kadar ördüm. Tekrar geriye dönüyorum. Tekrar geri döndüğüm zaman bu başta da 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane ilmek kalana kadar örüyorum. Arkadaşlar şimdi geri dönerken şuralarda herhangi bir görüntü bozukluğu oluşmaması için şöyle bir işlem uyguluyoruz. Bunu bebek yeleklerinin yakasında yaka düşürme tekniğinde de aynı işlemi uygulayarak yapıyoruz. Şöyle ipimi şöyle öne alıyorum ve bir tane ilmeği çıkartıyorum. Daha sonra bu ipi şu şekilde geriye alıyorum.
Şöyle burada şöyle bakın iki tane ilmek oluştu. Şöyle tam görmeniz açısından şöyle arkadaşlar. Şimdi tekrar diğer başta 10 ilmek kalana kadar örüyorsunuz. Arkadaşlar bu başta da şu şekilde 10 tane ilmek kalana kadar ördüm. 2, 4, 6, 8, 10. Şimdi hemen geri dönüyorum. Aynı işlemi burada da uyguluyorum. Bu ilmeğimi şişime alıyorum. Sağ şişime ve yine ipimi şu şekilde geri çektiriyorum. Bakın burada şöyle iki tane ilmek oluşuyor ve tekrar diğer başta yine şu 10 tane şöyle işaret yapalım arkadaşlar. Şöyle taktım. Şimdi tekrar bundan, yani işaretleyiciden sonra yine 2, 4, 6, 8, 10. 10 ilmek kalana kadar yine tekrardan öreceğim arkadaşlar. Şimdi buradaki döndüğüm noktaya da işaretleyicimi takıyorum. Şimdi diğer başta da 10 tane ilmek kalana kadar örüyorum. Arkadaşlar işaretleyicime kadar ördüm. Burada 10 ilmek kalmıştı. Tekrar bir daha 10 ilmek kaldı ve geri döndüm. Şimdi yine buradaki ilmeğimin bir tanesini şöyle sağ şişime aktarıyorum ve ipimi şu şekilde geri alarak bunu çekiyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane şöyle ilmeğimizi ilk başta düzeltelim şöyle ve ipimi şöyle geri alıyorum. Şöyle geri almam gerekiyor iyice. Daha sonra tekrar arkadaşlar burada da şu işaretleyicimden sonra yeni bir tane takıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane ilmek de burada kalması gerekiyor. Şu şekilde bu işaretleyicime kadar örüyorum. Şimdi burada da bu işaretleyicime kadar ördüm. Yine dönüyorum. İşaretleyicimizi takalım. Tekrar döndüm.
Arkadaşlar şuradaki ilmeğimi, ilk ilmeğimi sağ şişime aktardım ve yine dönüşümü yaptım. Şöyle ipimi geriye iyice çektim ve şimdi arkadaşlar bu arada kalan 21 tane ilmeğim kaldı. En başa gidene kadar şu işaretleyicilerime geldiğimde size ne yapacağımı göstereceğim. İlk işaretleyicimize kadar örelim. Şimdi ilk işaretleyicime geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, şöyle o iki tane ilmeğim vardı. Bakın şu şekilde. Şunu şöyle alıyorum. İkisini birlikte alıyorum ve örüyorum. İşaretleyicimizi çıkarıyoruz. Tekrar örmeye devam ediyorum. Bakın burada herhangi bir bozukluk olmuyor. Bu işlemi uyguladığınızda bu delikler oluşmaz ve daha düzgün bir örgü elde edersiniz. Şimdi diğer işaretleyicime geldim. Burada da arkadaşlar bakın aynı işlemi şöyle şöyle tuttuğunuzda şu şekilde aynı işlemi yapıyorsunuz. Şu şekilde ikisini beraber örüyorum. Tekrar sıra başına kadar örelim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın döndüğümde hiç o dönüş yaptığım yerlerde bir bozukluk yok. Şimdi şu kırmızı diğer taraftaki işaretleyicimize kadar örüp gelelim arkadaşlar. Şimdi bu işaretleyicime kadar geldim. Bakın şöyle baktığınızda şu şekilde bakın iki tane ilmek oluşmuş. Hemen şöyle önden girerek ikisini birlikte örüyorum. Bu şekilde. Şimdi diğer işaretlediğim noktaya kadar örüyorum. Bakın arkadaşlar, bu sistemi dönüşlerinizde uygularsanız dönüşleriniz çok muntazam görünecektir. Şimdi yine burada bir kere daha gösteriyorum. Şöyle şöyle düzeltin. Şöyle taktığınızda önden ikisini birlikte örüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. İşaretleyicimizi çıkartalım.
Şimdi yandaki ilmekleri de örüyorum ve size gösteriyorum. Bakın, herhangi bir bozukluk yok. Tamamen bir bütünmüş gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar bu sırayı örelim ve tekrar geri gelelim. Arkadaşlar tersinden de ördüm ve iyi yüzümüze geldik. Şimdi burada kolumuzun kesimini yapıyoruz. Kestikten sonra kollarımızı hırkamıza dikeceğiz arkadaşlar. Kesimi de şu şekil yapıyorum. Bir tane ilmeğimi örüyorum. Geriden gelen ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. Tekrar örüyorum ve üzerinden atlatıyorum. Örüyorum, üzerinden atlatıyorum. Çok sık olmayacak şekilde kesimimizi bu şekilde yaparak bitiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra dikeceğiz. Şimdi arkadaşlar kollarımızı bedene birleştirelim. Şöyle biraz geri alalım. İlk etapta şuradaki ipleri ben çıkartmıyorum. Çünkü tığ yardımıyla birleştireceğim örgümü. Şuradan tığımızı alalım. Şurada kesim yaptığım ilmeğimi kesmedim arkadaşlar. Buradan tığ yardımıyla örgümüzü bedene birleştireceğiz. İlk etapta şu kolumuzun orta noktasını bulalım. Şöyle ikiye katlıyoruz ve tam orta noktayı işaretliyorum arkadaşlar. Şu şekilde işaretliyorum. Daha sonra kolumuzu alıyoruz. Daha kol altını dikmiyoruz arkadaşlar. İlk etapta kolu birleştireceğiz. Çünkü düşük kol olduğu için bu şekilde daha muntazam oluyor. Şimdi bu da tam omuzumuz. Şöyle omuz. Şimdi arkadaşlar buradaki işaretlediğim yerle omuzu şöyle tam üst üste denk getiriyorum. İğnemi alıyorum. Buraya iğnemi geri takıyorum. Şu şekilde, yani ön yüzler birbirine bakacak şekilde durması gerekiyor. Şimdi şuradaki 3 ilmek taktığımız yer vardı. Diğer başı da iğneliyorum. Bu şekilde tekrar bu başı da şu şekilde iğne ile tutturuyorum arkadaşlar. Şöyle iğneliyorum. Bu tarafı da iğneleyelim.
Daha sonra da bu arada kalan kısmı dikeceğiz. Şöyle iğne yardımıyla birkaç yerden iğneleyelim. Dikerken kayma olmasın. Bu şekilde burayı da iğneliyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen dikimini gösteriyorum. Eğer bu tığ yardımıyla dikmekten rahatsız oluyorsanız veya dikemiyorsanız normal iğne iplik kullanarak da dikişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi ben şu karşıdaki ilmeğe batarak şöyle karşıdaki ilmeğe batarak karşılıklı birleştirdim ve burayı düzeltiyorum şu şekilde. Hemen yana batıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Tekrar batıyorum, ilmek kaydırma, iğneyi çıkartıyorum. Şimdi buradaki püf noktası bu ilmek kaydırdığınız şu ilmeği çok küçük şu şekilde bırakırsanız dikişiniz çekme yapar. Şöyle bırakmanız gerekiyor. Yani bir miktar boşluk olması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde dikmeye devam ediyorum. Böyle sıra başına kadar bütün ilmeklerimizi dikeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde sıra başına kadar dikelim. Arkadaşlar bakın, dikişimiz gayet güzel ve muntazam oldu. Şimdi şu şekilde kolunu ve koltuk altını birleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar burası kolumuz. Tam kol altından şöyle şu dikişlerimizi kol altında şöyle birbirine karşılıklı bakacak şekilde iğneleyelim. Daha sonra da kollarımızı karşılıklı şöyle tutarak dikme işlemini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde ve bedenden aynı şekilde bedenden dikerek şöyle en alttan başlayarak lastikten Diğer şöyle dikerek arkadaşlar kol ucuna kadar ilerliyoruz. Bütün dikiş işlemleri bittikten sonra tekrardan buluşalım. Arkadaşlar şu şekilde kollarımı ve koltuk altından itibaren şöyle iğneleme işlemimi yaptım. Aynı şekilde diğer kolu ve koltuk altını da dikeceğiz. En son aşamada size çiçek ve bulut yapımını göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik bu videomuzun da sonuna geldik. İnşallah diğer videoda tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Eğer çiçek ve bulut yapımını merak ediyorsanız hırkamızın devamını da hep birlikte çalışacağız. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.